Herkese selam arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Yeni videomuzda Supercell'in getirdiği Sikko güncellemelerden bir tanesini inceleyeceğiz ve 9000 kupaya kasmaya devam etmeye çalışacağız. Bakalım, biraz ilerledim. Kraliyet devi, minyonlar, yavru ejder, Valkür. Aç aç aç, hızlı hızlı. Şimdi bu nasıl bir güncelleme? Şimdi öncelikle la bu ne ya? Aa, bakalım neymiş? Falandı filandı. Bir şeyler diyor ama 100K altınımız gene gelmiş. O yüzden şunu ya da almayalım. Zaten şu aralar gerek yok. Dükkanda herhangi bir değişiklik yok. Kartlar falan yerinde falan yok. Burada güzel. Burada değişiklik yok. Şu ana ekran çok kötü olmuş ya. Hiç beğenmedim. Şöyle şurada bir sandık olması lazım. Evet, sandık kullanımız birinci olmuş. Ve şöyle bir açalım şunu. Şimdi efsane bundan net bir şeyle geliyordu. 5.5K altın, 209 goblinler. Bari güzel kartlara. Fırın nedir mesela? Güzel. Kasırga güzel. Ama kasırga yükseltilecek bir şey değil. Yani en fazla 13. Ve bir sonraki kartımız gelsin. Bence tazı verecek bu arada. Prenses. Güzel, prenses versin. Şimdi bunu açtık. Hemen destemiz aynı. Aynı şekilde kupanına geçtim ve ilk maçımıza geçelim. <clears throat> Haseb isimli bir adam geldi. Bol şans diyelim. Başlayalım. 9000 kupa yani. Sadece kupa videoları izleniyor bu arada sanırım. Daha yeni zaten açtığım için kanalı. Diğer son iki attığım video mesela hiç izlenmemiş. Biz de izleneni çekelim o zaman. Şimdi Valkür'üne Valkür attık. Umarım bizim tarafta kalır diyecektim. Pekka'sı var. Lan mesaj atma. Tamam. Şimdi umarım yavru ejderha kule şeyde kalır diyecektim. Konuşamıyorum. Cadı attı. Şöyle buz büyüsünü buradan atıp mezar taşını da buradan, çok güzel mezar taşı. Mal biraz adam sanırım. Cadı da ölmedi. Buz büyüsü. Heh, aynen. Oğlum çok iyi. Hiçbir şey atmayacağım ona. Cadı kuleye bir kere, iki kere, tamam, 2, 3. Koç binisi atalım. Elinde elektro olabilir. Elektro varsa sıkıntıdayız. Yıldırım varmış. Gene vuracak o ama. Güzel. Öndeyiz. O yüzden hiç sorun yok. Şimdi. Yavru ejderi arkadan Valkür atalım ya da evrimi gelsin bir sonraki attığımızda.
Adam da Pekka attı. Yavru ejderi atalım arkadan. Yani klas bir şekilde ben şuraya cadı yapacak bu sefer. Yani. Kara Prensi diyecektim. Gerçi zıplamaz ki. Evet. Lan mezar taşı yerine elime okları aldım ya. O yüzden gecikti bu arada arkadaşlar. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. <laughs> Valkür of, çok güzel Valkür. Çok agresifti. Kulesini mahvedecek şimdi koçumuz. Evet. Bir vur, bir şarjlandı, bir de vurdu. Gene öndeyiz ama yani istediğim hasar çıkartamadım. Çarpması da varmış. Arkadan Kara Prens alalım, şarjlanıp vursun ona. Mezar taşını bekletelim biraz. Şimdi mezar taşını şimdi atabiliriz. Çünkü orada çok kart var zaten diyecektim. Zehiri ona rağmen atacağım. Yani o kadar uzaklığa rağmen. Yani neden cadıyı aynalarsın ki, elinde Valkür olduğunu bilmiyor musun? Kara Prens attım. Binici sadece bir tane vur. Yok ben dedim ya. Oğlum maç gidiyor. Gitti maç, evet. Yani buz büyücüsünün salaklığı. Ne? Tekrar oyna derken ha bir anda. Oğlum ne boş özellik la. Hani 3 saniye şu bak mesela şurada oluyor tuş. Şuraya tamam deyip tekrar tamam basmak çok mu zor? Ulan ne bileyim, Supercell güncelleme getirmek için güncelleme getiriyor. Onu Valkür'le savunacağım çünkü Valkür'e Valkür atacağım için aynen ikisine vurdu Valkür. Keşke Valkür'ü bu taraftan atsaydın. Ne demek istediğini anlamışsınızdır bence. Gene Pekka. Pekka bu kadar metada mı ya? Yavrucuları kuleye gidecek bu arada eğer bir şey atmazsa. Evet, yavrucuları kulede. İki tane vurdu. Elektro'ya bir kere daha dön. Lan ölmedi Elektro ya. Şaka gibi. Çok güzel. Ona okları kesinlikle atmam lazım. Çarpması olabilir elinde. Şöyle arkadan bir kara prens atalım. Çeteye zehir atalım. Çünkü sonrasında ona maalesef yani Valkür atacağım için bir şey fark etmeyecek. En azından zehir atalım. Yani fark edecek de. Neyse ya, vallahi çok önemli değildi. Güzel, orada Valkür'ü erittik. Ya, ve buz büyücüsü vuracak kuleye, çok güzel. Şimdi. Fıçı. Valkür'ü şöyle atalım diyecektim. Çok kötü attık Valkür'ü.
Adam hasarı eşitledi. Elinde pek evrimli Pekka'sı var şu anda bu arada. Bakacağız. Aa yo, evrimli Pekka kullanmıyor. İki maçta gelmedi evrim. İki Pekka geldi ama iki maçta evrim yoktu. Hemen biz oklar. Evrimi fişekçi de var. Unutmayalım. Bir sonraki evrimli. Elektro atacak. Yani şuraya bekle. Şuraya elektro atacağı çok bariz bence. Evet. Yani çok yani artık bu kupalar o kadar ezber olmaya başladı ki ne olacağını biliyorum ya. <clears throat> Elinde evrimli fişekçi var. Belki Valkür'ün arkasına atabilir. Elimizde zehir var. Yani ne olursa olsun ona kullanacağız zehiri. Şu anda atabiliriz. Vur lan. Vurdu be. Aslan aslan. Hemen oklar. Hiç yani agresif bile olsa oklar. Valkür. Çok güzel. Valkür çok güzel yerdeydi. Hemen buz büyücüsü. Valkür gitti. Bir kere daha çek. Elektro öyle sikko bir yerde kaldı ki. Ya biliyordum böyle. Lan bu da mı var? Onu oklar. Allah kahretsin, kaçırdık okları. Valkür'ü açabiliriz umarım, hani burayı açtık. Güzel. Şimdi 700 hasarlık bir önde olmamız var. Bakacağız ne olacak. Zehir atalım oraya. Bir şey daha atar diyecektim. Evet, attı. Goblinlerin hepsi ölmedi ama diyecektim. Oklar. Ne kadar şerefsiz bir adam bu ya. Kara Prens. Umarım aynı yere atmıştır diyecektim. Yok, aynı yere atmış. Bunun cezası var ama. Unutma. Evet, bunun cezası var. Bitti maç. Bitmedi. Elektrosu kurtardı. Kafirin elektrosu çalışıyor. Bende olsa çalışma. Vur lan. Valkür. Vallahi Valkür ya. Ne varsa yoksa Valkür'de var yok. Bu arada adamın büyük büyük piç. Değmedi kuleye. Pezevenk ya. Oraya oklar atalım. Zaten büyük büyü döndürebiliriz bence. Eyvah, ben fıçı unuttum. Elimizde oklar yok. Evet. Allah kahretsin ya. La iki maç iki lose ya.
Tekrar oyna. Of of. Jagadis diye bir adam geldi. Bakalım bu adam nasıl? Bol şans neden mezar taşını oraya attığımı hiç bilmiyorum bu arada. Gerçekten. Bol şans dedim mi demedim mi bilmiyorum. Bıçakları Valkür'e bitti. Bir şey atmak zorunda. Megası var mı diyecektim. Yok. Herhalde yok. Gerçi daha belli değil ama neyse. Bakacağız. Çok güzel. Ona bir şey atmaya gerek yok. Çünkü Valkür'ümüz yeterince eritti. Gene cadı. Yani. Normalde çok gördüğüm bir kart değil ama. Kara Prens. Vur bir kere yavru diyecektim. Vurmadı. Mecburum mezar taşı atacağım. Çok kötü attım Valkür'ü çünkü. İki taraflı gidiyoruz. Megan var mı? Değil mi? Yok. Vay be, etkilendim. Nasıl yok amına? Normalde evrimli Mega'yı basman lazımdı şu anda. Hani işin şakası. Şimdi ciddiye alan arkadaşlar olur. Lan oklar nerede? Kule görmüyor bir de. Şaka gibi ya, yemin ederim. Şimdi. Bu adam da tank eritici diyecektim. Yani kafirin oyunu. Belli olmaz. Putperest bunlar. Çok güzel Valkür. Valkür mal oldu Valkür. Tam vurmadan mal etti. Düzelteyim. Özür dileyelim Valkür'den. Şimdi koç minisi atacağım. İskelet ordusu deneyebilir. O yüzden iskelet ordusunda şöyle bir oklar tahmini. Evet. 2020 Clash Royale gibi hissettim kendimi. Yapıyordum bunları. <laughs> Bir tanesi ölmedi duvar yıkıcıların. Niye ölmedi mesela? Çünkü kafiri umutlandırmak lazım. Ortadan koç minisi. Gitme. Ne olur. Çok güzelsin Kara Prens. Tamam oklar. Güzel oklar. Hemen şuraya gel. Buz büyücüsü vurma binici. Vuracak değil mi bir de? Vurmadı. Vay be.
O kuleyi de alamadık değil mi? Üf, iyi oyun diyelim. İyi oyun diyelim. Adam herhangi bir şey oynamıyordu. Hani herhangi bir gay destesi oynamıyordu. Böyle bir şey mi yaptılar? Bu ne? Günlük kart var. Bir bakalım şunlara. Güzel 3 yıl. Çok yakınlaştırmışlar. 70 Goblin. Garip yani. Bence hiç gerek yoktu. Bir tane de burada var. Gene 3 yıldız ve 8 tane Goblin fıçısı. Bir an 6 tane sandım, o yüzden A diye kaldım böyle. Bakacağız buraya. Neyse. İkinci maçımıza geç, pardon, ne ikincisi? Dördüncü maçımıza geçelim ve bu son maçımız. Giorgio falan. Teşekkürler diyor. Bol şans de. Oğlum mal mısınız anlamıyorum. Fıçısı var. Ama yine de ulan bir kere daha vursana ya. Hiçbir şey atamam Dart'a. Fıçı çok vurur. Şimdi Dart 3500'e kadar indirecek. 3400. Hesap hatası. Elimde oklar dursun. Ya sanki elinde okların olduğunu biliyor da atmıyor fıçıyı. Niye atmıyor anlamadım. Arkadan Kara Prens. Zehir. Oraya atacağım zehiri. Yoksa yavru ejderi öldürüyor o mızraklar. O felaketi korumazsan diyecektim. Neden korumadın? Yani Kara Prens de vuracak. Çok güzel aldık kulesini. Almadık da hani çok fazla vuracağız. Ya şimdi gülmeyeyim de buna. Neyse. Çok güzel. Arkadan buz büyücüsü. Roket mi? Buz büyücüsüne roket atılır mı reis? Atsın, sorun yok. Bir de Kara Prens var benim. Valkür ölmedi bile yani. Tamam evet, Kara Prens'e çok büyük açtı şu an. Aynen heh. Oğlum bunun sonu gelmeyecek, merak etme. Hani bunu evet doğru söyledim. Bunun sonu gelmeyecek. Bekle. İksir karımız hala devam ediyor.
Zehir. Vuracak o. Evet. Böyle eline verirler adamı. Öyle buz büyüsüne hareket atmak da olmuyor. Çok güzel. Mal oğlum işte diyorum, mal mal. 4 maç attık. 2 win, 2 lose'la bitirdik. İngilizce bilmeyen arkadaşlar için söyleyeyim. 2 kere kazandım. 2 kere kaybettim. Boş yere verdiğim bir maç var. O, yani pardon unuttum ben, evet Kara Prens dönüp vuruyor öyle yapınca. İyi oyun. Sen bunu hak ediyorsun. Oyunun sesi niye bir anda açıldı amına koyayım? Neyse bir yıldız bir tane de bunu aldık. Başka bir şey var mı? Barbar varili verdi. Yani güncelleme hakkında düşüncelerim gerek var mıydı bilmiyorum. Heh, bak mesela şunlar var ya, bunlar biraz daha erken açıldı, o güzel olmuş. Şu kartlar hoşuma gitti. Yani güzel aslında. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beni desteklerseniz mutlu olurum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.